Dayısının gülü. Hoppudu hoppudu hoppudu. Babacığım. Babacığım çok geçmiş olsun. Allah bir daha yaşatmasın inşallah.
Sağ ol oğlum.
Kuzu baba.
Bunu görüyorum da nereden çıktı bu?
Ya sizin bundan da haberiniz yok tabii. Biz adaklık için gitmiştik. Orada gördüler, çok istediler. Biz de getirdik ama geri vereceğiz.
La havle ve la kuvvet. Gönderin bunu.
Tamam baba. Kim sevmez seni ya? Kim sevmez seni ya?
Abdullah Baba ayaklanmış Nilay.
Ayaklandığı gibi de Alev'e gitti.
Kardeşim adam ikinci baharını yaşıyor. Nasıl bir aşk bu anlamadım ya.
Vallahi ben de anlamadım ki.
Bu arada kuzuyu alın götürün de daha istemiyor.
Nasıl ya? Ya bizim kuzumuzdan ne istiyor? E gitsin hamile sevgilisiyle uğraşsın.
Şş, Nilay kurban olayım bak arıza çıkartma. İncecik bir buz üstündeyiz. Her taraf çatır diyor yapma.
Zülkar, bu böyle olmayacak. Ben artık böyle yalan söylemekten, kıvırmaktan gına geldi. Mustafa'yı karşıma alacağım ve altınların gittiğini söyleyeceğim.
Nasıl ya?
Vallahi de billahi de bunu aldım. E, Feromen işi de olmadı. İyice borca battık.
Vallahi Nilay bak haklısın da sen böyle şimdi hep yalanlar üzerine bir hikaye kurduğumuzdan doğruları söyleyince benim bünyem kaldırmadı.
Ay, vallahi ben çok bahtsızım. Bu olaydan sonra onu anladım.
O nereden çıktı ya?
Yok, öyle. Hayat bana nazik davranmadı.
Şarkı söz değil mi bu ya?
Hı, bu durumda oyun havası dinleyecek halim yok herhalde Zülkar.
Tamam oyun havası dinleme de arabeske de çok bağlama Nilay. Sakin ol, arıza çıkartma kurban olayım.
Ya ne oldu Nilay? Bir tane laf söyleyeceksin, kırk tane takla attırıyorsun, söyle.
Mustafa sana bir şey söyleyeceğim ama kızmayacaksın. Gerçi kızarsan da babanın bir kadını hamile bıraktı aklına gelsin.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Söyle.
Şey, oğlanın altınları gitti.
Nereye gitti?
Gezintiye çıktılar. Ya nereye gidecek? Harcadım.
Ne?
Bağırma, annem duyacak.
Nereye harcadın o kadar parayı?
Ya yatırım yaptım. Yatırım oldu.
Nilay delirtme beni, doğru düzgün anlat şunu, ne oldu?
Tam anlatıyorum, sakin ol. Ya kripto işine girdim. Başta çok kazandım. Sonra her şey tepetaklak oldu. Düzeltmeye çalıştım ama.
Ya Nilay, kripto işine girmek kim, sen kim? Ben bile girmiyorum zaten.
Sen bile mi? Bence sen girme zaten Mustafa.
Nilay zaten bak çok sinirliyim.
Tamam aşkım sinirlenme. Bizim aşkımız neleri yendi.
Ya kilo kilo altın gitmiş, sen hala aşkımız diyorsun.
Aşk ağırlıkla mı ölçülüyor anlamadım ki. Ben de çok üzüldüm. Düzeltmeye çalıştım ama baktım olmadı. Ya akıntıya kürek çekiyorum.
Hepsi mi gitti?
Evet hepsi gitti. Ama ne olur annemlere söyleme.
Nasıl söyleyeceğim bu haldeyken Nilay? Bir de duyup ona mı üzülsünler?
Zamanlamam iyi.
Tamam tamam özür dilerim.
Nilay, bundan sonra kendi kafana göre hareket etmek yok. Adım atsan bana söyleyeceksin. O kredi kartını da rahat bırakacaksın artık. Yalnızca oğlanın harcamaları. Duydun mu beni?
Dokunursam elim kırılsın, yemin ederim dokunmayacağım.
Hadi içeriye. İnsanlar bir şey anlamasınlar bari. İçeride de kurban olayım, her lafın içine atlama. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, ben bir gün gün yüzü göremeyecek miyim ya?
Ya sabaha kadar düşündüm. Benim hayatım hep bir şeyler tekrar ediyor.
O ne demek ya?
Mesela bir anda çok para kazanıyorum. Sonra o para bir anda hop gidiyor. Ya da hep dolandırılıyorum. Eve Yakup'u getirdik. Sonra gönderildi. Şimdi Beyaz'ı gönderecekler. Hep geçici çözümler buluyoruz. Sonra yine başa dönüyoruz.
Nazardan mı şüpheleniyorsun?
Şimdi güzele nazar değer derler ama benim sağlam yerim kalmadı.
Ben bu mevzuya bir internetten bakayım Nilay.
Ay Nilay ne oluyor mu diyeceğiz? İnternet ne bilir?
Ya bir dur kızım Allah aşkına. İnternet her şeyi bilir. Tekrarlayan olaylar.
Var mı bir şey?
Var var. Bak, bazı insanlar geçmişte deneyimlediklerine benzer olaylar yaşarlar. Yakındıkları durum veya olaylar değişmez. Ve yine aynısı oldu sözünü sıklıkla söyleyebilirler. Peki geçmiş nasıl tekrar eder? Aslında tekrarlayan geçmiş çocukluk çağında yaşantılar, travmalar ve çözülmemiş hikayelerdir.
Ay bu tam beni anlatıyor. E peki çözümü neymiş?
Köklerinle aranı düzelt ve aile dizilimi yapın.
Ben ağaç mıyım ya? Ne kökü?
Bu senin suçun değil Nilay. Sülalenin suçu olabilir ve sana sirayet etmiştir muhtemelen.
Zülker benim akrabam bir tek sen varsın. Bir de kumarbaz abim. Annem babam herkes öldü biliyorsun.
Burada aile dizilimi yapın diyor.
Aile dizimi ne dizilecek adam mı var?
Nilay harbiden kimse yok mu ya?
Ha, sanki bilmiyorsun Zülker. Bak benim bu işi çözmem lazım. Hiç iyi değilim.
Vallahi bak bu aile dizilimi terapi gibi bir şey herhalde. Bence biz bunu yapanı bulalım gidelim Nilay.
İyi gelir mi ki?
Ya ben de yazılanı okuyorum. Nereden bileyim Nilay, Allah Allah. Bana bak, sülaleyle alakalı nüfus kayıt örneği de çıkartırız. Kim yaşıyor, kim yaşamıyor hepsini dökeriz ortaya.
Uf, tamam şu bağımsızlığımdan bir kurtulayım da ne gerekiyorsa yaparım. Hadi hallet bu iş sende.
Tamam tamam halledeceğiz.
Beyaz oğlum.